Kimi hikayeler vardır uyutur. Kimi hikayeler vardır uykular kaçırır.
O zaman insan da mı tükenir?
Tükenmez ama
Eksilir mi yani?
eksilir herhalde.
Sen çok mu eksiksin baba?
Yeni bölüm, duyguların doruğa çıktığı unutulmaz anlarla geliyor. Gönül Dağı'nda fırtınalar dinmek bilmiyor. Selma'nın görme umudu, cesaretle alınan büyük bir kararla yeniden doğuyor. Tehlikeli ameliyatı kabul eden Selma, sevdiklerinin desteğiyle zorlu bir sürece adım atarken, Taner her anında onun yanında olmayı sürdürüyor. Eğer her şey yolunda giderse, Selma gözlerini yeniden hayata açacak ve ilk gördüğü kişi Taner olacak. Bu buluşma, sadece karakterleri değil izleyenleri de derinden sarsacak kadar etkileyici olacak. Ramazan cephesinde ise, kalpleri burkan bir veda rüzgarı esiyor. Gideceği yön kesinleşirse, sadece kasabasını değil, kalbinde yer edinen herkesi geride bırakacak. Asuman, onu durdurmak için ne yapacağını bilemezken içindeki fırtına dinmek bilmiyor. Bu ayrılık Asuman'ı da büyük kararların eşiğine getiriyor. Belki o da Ramazan'ın peşinden yepyeni bir hayata adım atacak ya da Ramazan'dan ayrılma kararı alacak. Sefer ve Kiraz'ın hikayesi ise yüzleri gülümsetecek güzel haberlerle şekilleniyor. Kiraz'ın hamilelik haberiyle Sefer'in sevinci tarifsiz bir hal alırken, kasabada yeni bir umut dalgası yayılıyor. Sefer'in hazırladığı sürprizler izleyenlerin yüreğini ısıtacak. Rıfat ve Meryem arasında ise artık dostluk değil, derin bir bağ filizleniyor. Kasaba yeni bir düğüne mi hazırlanıyor, yoksa Meryem'in kararı herkesi şaşkına mı çevirecek? Bu sorunun cevabı büyük merak konusu. Yeni bölüm, sevgi, özveri, ayrılık ve umutla örülmüş dokusuyla izleyenleri ekrana kilitleyecek. Bu sezon finali, sadece bir kapanış değil, yeni başlangıçların habercisi olacak.